Bu sene iyi hazırlandık. 9 puan farkla şampiyon olduk. 19 A takıma en yakın yaş grubu olduğu için en önemli yaş grubudur bizim için. Yani oradaki bu başarı bizi çok mutlu etti. Başkanımız, Tunç Başkanımızın vizyonuyla sporlarına verdiği önemle burayı eski halinden öte bir müsabaka havuzu haline getirdik. Kulübümüz bize bu imkanı sağladı. Biz de bunun hakkını vermeye çalışıyoruz. İnşallah kadınlar birincilikte de şampiyon olup seneye Avrupa Kupalarında ülkemizi ve şehrimizi temsil etmek istiyoruz. Geçen sene Türkiye Kupası'nı bir iki ayağını buraya almıştık. Temin bahsettiğimiz U19 kadınların da birinci devre maçları burada oynandı. Burada seyircimizin karşısında oynamıştık. Buradaki namağlup serimizi burada başladık. Yazın da çok büyük ihtimalle büyük kadınlarımızın ligi başlıyor şimdi. Süper Lig. Büyük Takımlar Ligimizin de ilk iki ayağı İstanbul'da olacak. Büyük ihtimalle final ayağını, hani kupayı kaldıracağımız ayağı inşallah buraya alacağız. Burada izleyeceğiz maçları.
ODTÜ havuzundaydı ve hani hem orada önce ODTÜ'yü sonra Galatasaray'ı yenerek şampiyon olduk. Çok güzeldi bence.
Çok iyi hissediyoruz çünkü hem 17 hem 19 güzel başarılar. A takımda da yine hedeflerimiz var. Geçen sene de şampiyon olmuştuk.
Çok mutluyuz şampiyon olduğumuz için. Gururluyuz. Çabalarımızın sonucunu aldık. Çok emek verdik, antrenman yaptık. Hak ettiğimizi düşünüyorum.